Selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Raft'a devam ediyoruz. Yanımda her zaman gibi Burak abi var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Birazdan da meşhur Tarkan abimiz gelecek.
Arkadaş bir şey söyleyeyim mi? Yemek koymak istemiyorum şu an dolabın içine.
Niye? Benden dolayı mı?
Sence neden?
Alıp bitirdiğim için mi?
Arkadaş bütün hepsini yedin ya.
<laughs> Kayıtta mıydım o esnada acaba ya?
Evet, kayıttaydın galiba. Bilmiyorum. Ne bileyim ben. Ya insan 3-5 bize bırakmıyor.
Bak bunlar iyi olmuş. Bak bunlar takılıyor buraya, güzel.
Her şeyi aldı. Şimdi bunu böyle büyüte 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 gideceğiz.
Buradaki büyüyen karpuzlar nereye gittiler?
Yok onlar yok. Taze bitti.
<laughs> He, taze bitti. Nereye koydu Allah bilir.
Aynen.
Şurada bir yerde mi?
Koymadım ki. Ne koyacağım?
Aha 13 tane kokonat. Neyse dursun dursun.
Onlar zaten sen bıraktın en son. Yiyemedin ya. Hadi ayıp olmasın diye. Zıkkım ye.
Ya üstümdeydi benim. Bir tane vardı, Allah Allah. Ona da laf ediyor ya.
Ederim.
Ne, her şey sen mi yiyeceksin?
Evet.
Evet diyor ya. Bak tohum bıraktım buraya. Şuraya odun bırakayım.
Şimdi abi buraya suyu koyuyorsun, kaynıyor.
Plastik.
Sonra kaynamış da buraya geçiyor.
Yanımızda Devin de bu arada.
Şimdi
<laughs> Devin de var arkadaşlar. Eski videolardan hatırlarsınız Burak abinin kuzeni. Arada sesi gelebilir. Devin de artık bizim tayfadan ya.
şimdi bak. Hı, sayfa felaket.
Bir keyfine müzisyenim pardon Tarkan abimiz de ah ısırdı.
Oraya o vurmuyor şu an.
<laughs> Kendi ayağım acıdı abi, ayağım kopardı.
Gelmez.
Vallahi kasıldım bir an, ayağım acıdı ya.
Sakin ol, sakin
Ayağımı ısırdı.
ol.
Hayvan.
Ne çıktı? Çöp, trash. Gel. Patatesi de koyalım yere.
Şimdi neler yapacağız? Sen bensiz bayağı şey yapmış.
Saldırıyor, saldırıyor galiba. Bir yerden saldırıyor, saldırıyor, saldırıyor.
Nereye lan? Ha burada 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 burada. Bir an göremedim ya lan.
Tamir etti. Vur.
Ah, tamam.
Bu ne? Temiz su mu şimdi? Aynen temiz su.
Gitme lan. Ha.
Şimdi ne yapacağız? Şu anki amacımız geminin şeyini büyütmek. Yani çevresini büyütmek.
Sen bensiz oynamışsın galiba. Burada ağaç yoktu çünkü en son.
En son çıkarken sen çatır çatır yemek yerken ben onunla uğraşıyordum.
Harbi mi? <laughs>
Evet. O sıra yemek yemekle meşgulken.
Şimdi ne yapacağız? Neler yapalım?
Şimdi bunu bir büyütmemiz lazım. Sollu sağlı olarak.
Şeyi adayı mı? Gemimizi mi?
Evet, gemiyi çift taraflı olarak büyütmek lazım.
Şimdi diyorum bak mesela bunun bu sağına ben doğru büyütsem buna engel olmaz değil mi?
Tamamen evet.
Hani gelen suyun içinden gelen gelecek, tamam.
Neye engel olacak? Hayır, olmayacak.
Rastgele mi büyüteyim? Ne tarafa doğru büyüteyim?
Hayır, rastgele büyütmeyeceğiz. Ya bir sağ bak bunun dört tarafını da büyüteceğiz.
Sen bana yer göster, büyüteyim ben.
Şimdi olay onunla büyütmen değil.
Ha, şuradan bir yer kalmış mesela.
Bak olay onunla büyütmek değil.
Şunları bir alayım. Çünkü şunları bir koyalım. Şu an sadece büyükleri kaçırmamamız lazım. Bunlar Allah Allah delikmiş burası. Plastik bak çok içine yakalayamıyoruz şu an. Yeterince büyük değil çünkü. Harvest mı? Ne ara oluyor? Ha bunu almamışım. Harvest diyor. Okey.
İnsan hiç sorar ya yiyeceğim mi yemeyeceğim mi diye.
Dolabı aç. Dolapta var.
<laughs> Bıraktım mı?
Pislik yapma. Evet o şey yapma.
Biraz önce yok diyordun.
Tarkan hoş geldin. Huklama hiç. Zaten tutuyor. Ne yapıyorsun, nasılsın?
Tarkan abi.
Ne yapayım ya? Siz ne yapıyorsunuz?
İyi videodayım ya.
Ey be ne olsun.
Ne yapıyorsun?
İyiyim iyiyim. Geliyorum oyuna.
Gel gel.
Gel gel. Chill takılıyorsun.
Bak izleyenler seni özlemiş.
Ne güzel. Rahat.
Yorumlar geliyor Tarkan abimiz nerede diye.
Öyle mi diyorlar? Çocuklarım mı özlemişler?
Burada çığlık en fazla köpek balığı ısırdığında atarsın.
Ona da atarım kanka, hiç merak etme.
Ona da at. Hakikaten. Şuradan suyu koyalım. Şuradan suyu alalım. Onu buraya koyalım. Sonra buraya bunu pişirelim. Sonra bunu yiyelim. Köpek balığı kafası.
Burada bir tane kanca bırakmıştım.
Şunu bir taksana. Dur. Berke. Şunu bir tak.
Ne o?
Oh be rahatladım.
Ya aman takmayacağım ya.
Tak bir onu. Tak bir la tak. Devine göstereceğim. Tak işte.
He.
Allah Allah. Bak bu. Lan lan lan.
Lan!
Şerefsizler. Aha öldürdüm. Abi büyük ihtimal. Nerede lan?
Çok bağırdım lan, pardon.
Isıracak. Kıçımı ısıracak. Allah ısırdı.
Şimdi <laughs> bizimkiler gelip kızacaklar.
Ne kadar ilerlediniz?
Ne bağırıyorsun lan diye.
Yok be daha yeni başladım.
<clears throat> Bir davet alırım o zaman.
Şey yap, direkt katıla bas.
Katılsan direkt. Belki.
Efendim.
Neyse dur geliyorum. Allah fake attım.
Efendim abi.
Tamam dur. Gemiyi durdur diyecektim de durdurma hiç.
Dur.
Köpek balığına fake attım.
Gemi mi? Wow.
Yani gemi diyoruz biz bu bir boktan şeye.
Ha, Raft.
Aynen. Hafta.
Şimdi dur, neredesin?
Sallama.
Gel. Bak.
Tamam dümdüz gidelim.
Demir, demir,
Bak yüzüme bak yüzüme.
Heh bak Devin gör işte.
demirden anchor yaptınız mı yoksa şey mi?
Dur.
Şişe, taş maş.
Şu an tek normal başlangıç olarak hatırlıyorum.
Dur.
Ha.
Ada var. Şöyle çevirdim.
Çok daha bitmedik. Sağda da bak tam arkamızda da yer var. Sağa bak gördün mü?
Aa, o zaman.
Önce önümüzü bak bak önce önümüzdekileri alalım.
Heh, tamam.
Sonra biz sağa gidelim.
Tamam.
Sonra sağdan sola akalım. Şimdi şu 4 3 tane var.
Isırıyor mu lan? He.
Geldi mi Tarkan? Hah geldi.
Ölüyorum ölüyorum.
Dur bir koyayım da.
Vay. Abim. Bak karşısında köpek balığı var.
Çünkü ne haber?
Hoş geldin.
<laughs>
<laughs> Harbi korktu lan.
Evet adam gelir gelmez kork.
Salak önüme bütün ekranım şey çıktı ya, köpek balığı.
Ne dedim? Köpek balığından korkar demedim mi?
Tamam şimdi bir şöyle dönelim.
Bakalım.
Şu an başlangıçta böyle rahat chill takılıyoruz, kasmıyoruz. Bir gidelim oraya.
Şimdi
Şimdi bu oldu mu? Bu olmuş. Bunu pişirelim. Plank atalım şuraya.
bak baltam yok. Bir tane alayım şuradan.
Bir hediye daha çıkmış. Ama ne çıktı? Wooden bat.
Şey falan yok. Aynen.
Ne yok?
Radyo.
Daha hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Sıfır. Yeni. Şu an sadece şey kasıyoruz. Hani hayatta kalalım. Ne geliyor lan? Çekiciden mi geliyor ses? Çekici mi o?
Ses.
Ne çekiyorlar abi?
Evet. Dışarıda benim gibi bir tane manyak arabanın ona yaklaşabiliyoruz mu bu arada?
Aa,
Yaklaşamıyoruz.
Lan ısırıyor ısırıyor
şey
Köpek balığı.
ısırıyor.
mızrak aynen.
Vur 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 vur. Tahmin ediyorum. Güzel.
Dur.
Tahtayla 3 darbeydi galiba.
Gel abi Tarkan abi gel.
Ona gidemiyoruz.
Bir dakika. Dondurma yiyorum da.
Al sana mızrak, bak yere attım.
Afiyet olsun.
Thank you, thank you.
Oraya gidemiyoruz. Sol tarafa.
Bak yerde sana mızrak.
Thank you.
Diğer tarafa dönüyor. Bu ne durumda? Aa, bu büyümüş. Şeyi olan kestim bir şunu. Baltası olan var mı? Tarkan sende yoktur da.
Dur.
Dur
Keseyim abi.
Bayağıdır oynamıyorum da alışmam lazım.
bekle bak. Alışırsa alışırsın. Baltan var mı? Kes. Hı?
Şeyleri aldım. Adı nedir, karpuzları.
Kes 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 kes.
İstersen. Ha dur direkt ben ekeyim hatta.
Ha, aldığında söyle. Ektim ektim.
Ha burada bir tane yer var.
Şeyi biliyorsunuz değil mi?
Heh.
Sağ tuşa basılı tutup scroll'la <clears throat> amount'u belirleyebiliyorsun.
Neyi? Evet.
Heh.
Yep.
Ağzım dondu da bir.
Bak burada balta var. Balta al istersen kendine.
Ha, var mı? Yapacaktım ben.
Şimdi
Ha tamam varmış. Bir dakika nasıl şey yapıyorduk?
suyu alamadım mı ben? Okey almışım. Yenisini istemiyor.
Ha doğru.
Niye yamuk gidiyoruz? Dalga çıktı abicim. Tamam.
Adayı es geçmeyelim de ha.
Adayı göremiyorum ben. Şu gördüm karşımızda.
Ada ben gördüm. Ne yapacaktım ben ha?
Evet.
Aldık şunu.
Dur koydum ben.
Ha koydum mu? Bende de var da şey.
Koydum koydum.
O zaman tam arkasına bıraktım, patates var iki tane. Onları koyulur.
Tamam. İki karpuz koydum. Arkasına benim üstüme var onların. Şuraya aldım. Pişirme bende. Şimdi yemek bende. Şuraya hemen bir ağaç çakalım.
Plastik neredeydi plastik? Şurada. Kaç oradan.
Allah yanlış yok.
Bırak o kasayı. Ya sandığı bırak.
Ha, dur la dur. Aa, ipiniz yok. Dur.
İp yaratırız. Sıkıntı yok. Ne istiyorsun? Şimdi şuralara büyütmek gerekiyor.
Şimdi
Ne tepede duruyor abicim? Gemi mi?
Aha, aha, aha.
Çünkü altında böyle plastik parçalar var. Allah! Isıracak, ısıracak. Kırt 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 geliyor kırtlamaya. Hop.
Varilleri kaçırmamak lazım ya. Onlardan güzel şeyler çıkıyor.
Yemek bitti mi? Yemek bitmiş. Okey.
Şu suyu bir alayım ben.
Suyu al hemen doldur sonra.
Gerçi suyum fulldeymiş. Ben niye aldım onu ki?
Tamam al üstünde kalsın.
Büyük fıçı geliyor.
Fıçıyı kaçırma bak.
Tamam ben koydum. Koyamadım.
Dur şeyi adaya es geçeceğiz. Şöyle çevireyim biraz.
Büyükleri alalım sonra adaya dönelim. Zaten dalga sola doğru. Şey sağa doğru.
Tamam o zaman ayarla sen.
Çevir çevir fıçıları çevir.
Tamam.
Şimdi ben bir tık daha büyütüyorum bunları.
Lan neyim eksik diyorum. Mızrağımı Tarkan abiye verdim. 2 ip. 3 odun.
Ananı.
2 ip.
Videodasın değil mi?
Aynen aynen.
Ha tamam.
Ona göre ayağını denk al. <laughs> Sanki tehdit ediyoruz ayağını denk al.
Kim kimi koparıyor ki onu
<laughs> Ne abi?
Boş yaptım, boş yaptım. <chuckles>
Ulan burayı kim doldurdu?
Nereye?
Şu köşeyi. Ben koymadım bunu.
Neresi o?
Şu köşe.
Ha orayı ben senin yanında koydum ya abi.
Oğlum koyma. Nasıl kıracağız bunu? Dur. Bunu neyle kırıyorduk ya? Bal.
Alamayacağız onu galiba ya.
Şeyle kırıyorduk sanırım. Neyi alamayacağız? Tamam sıkıntı ya.
Ha. Beceremedim.
Şuraya bir kafalama girelim. Hemen şuraya bir halledin. Bir el atın oraya.
Yok olmuyor.
Tamam dur onu baltayla kırılıyor mu? Ne oldu lan?
Ben adadayım.
Gemi sapıttı. Tamam. Allah tamir ettim bir de ya. Okey, bu kırıl Batis.
Patatesim var, patates.
Yemeğe ihtiyacım varsa ben devamlı yemek koyuyorum buralara.
Çiğ yeme şeye koy. Adı nedir? Çiğ yeme de pişir öyle ye.
Biliyor oğlum biliyorum.
Ha gerçi biliyor değil mi? <laughs> Pardon.
Ben 2-3 kere bitirdim oyunu. <chuckles>
Bitirdim ya. Nasıl bitiyor ki oyun?
Boş ver.
Bilmiyor musun? O.
Söyleme söyleme ilk defa oynuyorum.
Spoiler verme. Söyleme, yok yok. Ben normal hayatta kalma diye şey yapıyordum.
Çıkıyoruz mu adaya?
Çıkın çıkın ben gemiyi tutuyorum ançol yok diye. Bir de gemiyi halletmeye çalışıyorum. Gemi işte yani. Gemi değil. Hayır. Gitmiyor.
Tamamdır.
Karpuz buldum.
Aha ananas.
Oo, güzel güzel.
Sen de mi adadasın Tarkan abi?
Aynen.
Evet.
Tamam.
Şimdi
Denize gireceğiz mi abi?
Black Flower'a ihtiyaç yok herhalde.
girin girin.
Burada
Yok yok.
Yok
ananas falan olması lazım ama.
Çiçekleri salla. Ananasları aldım ben. 2 tane ananas
çiçekleri toplamıyoruz
Ha, aldım.
vardı.
şimdilik.
Bu ağacı kessek aslında tatlı olur gibi.
Aha dur ağacı alayım.
Balta varsa kesin.
Kestik kestik. Dur bakayım suya girelim. Ama suya girsek mi ki?
Demir memir.
Gir gir gir.
Köpek balığı.
Bak abi.
Köpek balığı dur. Okey ben halledeceğim. Bittiyse işiniz.
Ben oyalayabilirim.
Köpek yok.
Aa geliyor.
Direkt alıyoruz bunu.
Aa, ısırdı abi ya. Girmiyor mu lan suya mı ya?
Alama lan.
<clears throat> Bunun bir triği vardı da.
Yok lan, saldırması basit.
Darbe almadan. Ha?
Direkt kesiyoruz biz.
Ah.
Gel lan. Gel lan buraya.
Beceremedim ha.
Gel gel.
Beceremedim.
Köpek balığı gel.
Bende o bende.
Bana ver.
Ha, sana mı geldi? İçeride verme. Amına.
Bunu ısırdı.
Ay küfür yok.
Bak tam üstüne gelirken geri çekil, ağzını açtığı anda sapla.
Oğlum dondurma. Biliyorum biliyorum.
E tamam.
Ama tahta olduğunda biraz daha önceden yapman gerekiyor. Demirle daha erken yapabiliyorum da.
Etlerimiz bitti mi abi?
Olta.
Yiyorlar la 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 la.
Aha. Şeyim bitti. Baltam bitti. Balta ne ya?
Şey bitti mi diyorum, etimiz bitti mi?
Et bit. Ne eti? Et yok ki hiç.
<laughs> Ne eti, et yok ki.
Yedin ya hepsini. Pislik yapma.
Ben et yemedim abi, et yemedim ben. Yalan konuşma. Bir tane et yemiştim ben.
Oğlum yok et.
3 tane et vardı sende.
Oğlum beceremedim.
Hepsini yemişim bana diyor ya.
Lan et yok yok.
Dünü vardı vallahi.
Dün vardı diyor ya. Dün bir sürü lootumuz da vardı. Hepsini yedin. Pis herif.
Ben dün bir tane et yedim sadece. Etlerin hepsi sendeydi.
Böyle patatesi alıyorum yerine başka koyuyorum şu an.
Yürü git.
Tamam.
Ne yapıyor?
Bir dakika dur.
Of.
Adam harbiden <laughs> oyundaki patatesi aldı, gerçekte ağzına attı.
Aa. <laughs> Hayır. Dondurma yiyorum ya.
<laughs> Dondurmalı patates mi yiyorsun?
Başka saldırıyor mu? Köpek.
Bu arbuzları
Dondurmalı patates mi yiyorsun abi? Bana versene ya. Lan karpuz öyle ekilmiyordu, ne yaptın? Öyle öyle yapmıyorsun, hayır.
bilmiyor muydu?
Nasıl öyle yapmıyor lan?
Tohumunu ekeceksin. Elindeki karpuzu ekiyor galiba.
Ha.
Hayır hayır, tohumunu ektim, elime karpuz aldım sonra.
Ha tamam, onu bana versene.
Ne ile, F'le miydi?
Oğlum dolapta chest, chest'te var la.
Tabağı açacaksın. Ha, dolapta var diyordu, pardon, dur dur. <laughs>
Bırak çocuk yesin.
Bunu nasıl atıyorduk?
Tamam yesin ya.
G ile miydi? Bir şeyle atıyorduk bunu.
El, envanterle at işte boşluğu. Tarkan.
Başka bir yolu vardı da. Şuraya attım bak.
Tarkan al, al kardeşim.
Heh. Neyi? Ha.
Kafana takarsın.
Bu ne oğlum, ben aldım ya yanlışlıkla.
Görüşü çok engelliyor ya. Dur bakayım.
Pislik.
Evet biraz engelliyor.
Okey. Bunu bir sulayalım. Şuradan bir alalım. Alacaksınız mı şeyleri?
Neleri hiç görmedim ki hiç. Öldürdün mü sen balığı?
Yerdekileri la, yerdekileri öldürdüm öldürdüm. Şu an serbest.
Yerdekileri. Ha, watermelon aldım.
Suyun içindekileri, suyun içindekileri.
Ben baktım biraz da göremedim bir şey.
Suyu bakmadım.
Oğlum nasıl görmedim? Var lan bir sürü.
Deniz şeyleri, kabukları almayayım ya.
Burası öldürelim.
Bir şey yapamıyoruz.
Neyi?
Şeyleri, deniz kabukları.
Tarkan kabuklar ne işe yarıyordu ya deniz kabukları? Hatırlamıyorum.
Hatırlıyorum da dur neydi ya?
Tamam boş ver çıkar sonra.
Nasıl açılıyor peki?
Bir şeydi galiba.
Neydi?
Martılarla ilgili bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam, emin değilim. Başlangıçta clay, kil ve şey alın. Kum alın.
Tamam hepsinden var.
Önce ha tamam. Şey yapmak lazım. Adı neydi?
Mehmet Ali Clay mi abi?
Ne deniyor ona? Metal ve şeyi eritmek için.
Tarkan abi.
Genç
Efendim.
Mehmet Ali Clay mi?
eskilleri ve...
<coughs>
Alışırsın alışırsın. Ben alıştım. Sen de alışırsın.
Hiç cevap vermedim.
Evet.
İçinden sövdü adam ya.
<chuckles>
Bak duyuyorum, ayıp oluyor. Videoya gidiyor sövmen abi.
Aa Viking, Viking yukarı.
Martılar diyor, martılar.
Nerede? Hazır.
Ben suyun içinde duydum gördüm ya.
Ya çok konuşuyorsun, çok yorum yapıyorsun.
Arkadaş.
Biz de gördük. Biz ne yapıyoruz burada?
Bir de bağırıyor ya.
Eşeğin ayağı mı?
Niye bağırıyorsun?
Al karpuz koydum bir sürü.
Niye bağırıyorsun?
Yes.
Niye?
<laughs> Bunları bir alayım.
Lan sen kimsin?
At bakayım bunu.
Bu kim?
Hop.
Şöyle rastgele koy.
Yanımda suyun altında biri yürüyor. Arkadaş hala bitiremedim mi dondurmayı ya?
At bunları.
İkide bir ses yapıyor.
Kardeşim çıkayım istiyorsan.
<laughs>
Allah Allah.
Geldiğinden beri yiyor. Nasıl bitmedi o dondurma?
Oğlum yesin adamla.
Yok.
Yiyemiyorum oynamaktan.
Ayıp ayıp ya ayıp.
Ya hayır, ona bir şey demiyorum. Normalde
E ona diyor zaten. Geldiğinden beri zıkkımlanıyorsun dedin çocuğa.
oha, o şekilde bir laf çıkmadı ağzımdan. Zıkkımlanıyor ne demek?
Derim dedi. Valla küfür ederim videonda.
Estağfurullah ya. Ben zıkkımlanıyor gibi bir şey demedim abi.
Topluluk aynı şey.
Bak Burak abi dedi onu.
Aynı şey.
Söveyim mi lan videonda?
Aha doğru. Sen yayında trollüyordun adamı. Sıktı geç.
Hadi. Hadi bakalım.
Kabuğu alayım mı almayayım mı abi?
Nerede? Ne bileyim. Al ya fark et.
Kabuğu al al.
Sıktı geç. Kardeşim Allah ne oluyor?
Tamam o zaman State of Decay falan geçiyoruz.
Kabuk alın da çok kabuk steklemeye gerek yok.
Oh nasıl ısırdı ama seni.
Bakır buldum bu arada. Şeye koyuyorum. Sizin düzenlediğiniz gibi.
Lan tövbe estağfurullah.
Peki. Orayı karışmış zaten gene. Bir şeyler olmuş orada.
Kürekler.
Neyse ya, ben dönüyorum hadi. Oğlum bu suyun altında benle beraber köpek balığına vuran kimdi?
Aa, ölüyorum lan. Su.
Siz ikiniz de buradaysınız.
Bilmiyorum.
Nasıl oluyor oğlum? Ben biri vuruyordu köpek balığına, ben de onun yanına gittim.
Bilmiyorum kim vuruyordu aşağıda.
Sensin değil mi abi? <laughs> Sesinden anlaşılıyor.
Tabii benim lan.
Ulan <laughs> gemiye çıktım, ikisi de burada.
Tabii benim oğlum. Kim olacak başka? Götünü kim kurtarıyor aşağıda?
Kanka plastik lazım, ölüyorum.
Yapman lazım.
Evet.
Ha plastik.
Şey bardak yapacağım.
Dur yapayım. Ah attım. Gördüm.
Ulan rastgele koyuyorum üstümdekileri. <laughs> Bunları düzgün bir ayarlamak lazım.
Kanka köpek balığı şey. Su.
Ümit su istiyormuş. Pişiyor orada pişiyor.
Tamam gidelim abi. Ne yapıyoruz?
Okey.
Gündüzü mü bekleyeceğiz?
Let's go. Ya akalım toplasın loot yapsın şeyde. Şimdi buraları buraya.
Tamam ayarladım ha, gidiyoruz.
Bak boş
Gitmiyoruz. Ha, yavaştan mı gidiyoruz? Büyütelim mi? Büyüteyim mi gemiyi biraz? Büyütemiyormuşum ki.
abi
Niye gitmiyoruz oğlum? Taşa mı takılıyoruz burada?
Evet. Kürekle şey yapmamız lazım.
Dur.
Kurtulmamız lazım.
Ettirmek lazım. Şimdi kim uğraşacak kürekle?
Sanki çıkıyoruz biraz.
Çok yaşa.
Sağa doğru dümdüz git lan. Yok gidemiyoruz. Kürek yapayım
Çevir
Çevir başka
mı?
şuradan.
yere. Oğlum şöyle çevir işte gidecek.
Var mı kürek? Ha.
Ya
Abi
Ha.
gidecek.
Oğlum koca yelkeni görmedim.
çevirdim de gitmiyor.
Gider gider.
Bak şimdi. Gidecek şimdi çevirecek en kötü oradan.
Tam geriye yaparsan rüzgar kuvvetli olduğunda nötrler.
Çevirecek çevirecek.
Keseyim mi abi ağacı?
Hallediyor. Kısma kısma.
Bekle bekle bekle. Sal bana, bana sal, bana sal,
Ağacı keseyim mi?
Ha sen de mi?
bana sal.
Okey al.
Alo.
Ne efendim?
Ağacı keseyim mi?
Ne keseceksin? Kes kes. Onlar büyüdükçe kes.
Ağaç ağaç.
Büyüdükçe kes.
Benim sesim gelmiyor mu sana ya?
Geliyor da karışıyor.
O 7 gün geçirmişiz ya oyunda. Bunu
Aha fik fik geldi. Fik fik geldi.
Git lan buradan. Tüh.
O saplasaydık ya ona.
geri nasıl ekebiliyor muyuz? Kendi mi çıkıyor?
Bende var. Ben ekiyorum. Şimdi
Şimdi
pıp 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 pıp.
bunları hepsini bir yere koymak lazım ya.
Gündüz gündüz olduğunda olacak.
O nasıl laf? Gündüz gündüz oldu. Ha, gerçek hayatta. <laughs>
Oyunda abi. Oyunda.
Gerçek hayatta.
Gündüz oldu mu gündüz olacak.
Bunun suya ihtiyacı varmış. Su var mı? Verin lan.
Var var.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için
Var var var.
Davranma.
hepinize çok çok teşekkürler. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır.
Artist yapacak.
Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Aha fik fik fik.
Bildirimleri de açarsanız videolardan...
Benden diyor. Bencile bak. Bizden lan, bizden bu kadar.
Bizden bizden aynen pislik. Bize abone de gönder.
Sizin kanalınız yok ki.
Lanet olsun ya. Nasıl yok? Benim var.
Kullanmıyorsunuz.
Benim de var.
Olabilir. Tarkan kullanıyor ayrıca. Fik fik.
Ben de kullanmıyorum çaktırma.
La oğlum kullanıyorum da işte.
Sniper TV ve Keyfine Müzisyen lan ısırdı ya.
Ne Sniper TV'si? İyi aldı.
Eski Sniper TV. Burak
Adam yanlış bilgi veriyor.
Bazayta ve Kendine Müzisyen kanalına abone olmayı unutmayın. <laughs>
Görüyorsun değil mi Fikfi?
Evet.
Pis fik.
Tarkan abi duydun mu? Senin kanalı da söyledim.
Kendine müzisyen dedi.
Duydum, gülmedim.
Keyfine demedim, kendine dedim. Lan ısırma lan, düştüm. <laughs> Düşüyorum, ısırıyor abi, ölüyorum.
Bırak bırak bunu. Bırak geride kalsın. Fik fik. Gidecek bütün etleri yiyecek.
Abilerim, eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
Rica ederiz bir de olmasın.
Bir daha olmasın.
Bir daha olmasın. Oynamıyorum lan bir daha sizle. Hadi görüşürüz.
Güle güle.